Bugün Litvanya'ya gidiyorum. Litvanya'nın Vilnius şehrine gidiyorum. BlaBlaCar'la gideceğim Vilnius'a. Giden birinin arabasıyla gidiyorsunuz belli bir ücret karşılığında. Şimdi onun olduğu otoparka gidiyorum. Lütfen. Vilnius, BlaBlaCar?
BlaBlaCar.
To Vilnius, yeah.
Yeah, hello.
Okay.
My name is Renata.
Nice to meet you. How are you? Can I put my backpack in the back?
Yeah, of course.
Eren. Eren.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Cześć, Mohamed.
Nice to meet you.
Hi. No, you are not Mohamed, you are Ahmed, sorry. <laughs>
No problem.
Renata. What is your name?
Ahmed.
Repeat, please.
First I said Mohamed because it's the most famous one.
Yeah.
So therefore I messed it up.
Yeah, no problem, no problem.
But then he's Ahmed.
Yeah.
Ahmed and Anna.
Mine, Anna, yeah.
2 times A.
Where are you from?
We're from Poland, from Warsaw.
Really?
No, not from Warsaw, from Zamość.
Okay.
And your name is Renata?
From Krakow.
And yours, how do you pronounce it?
Renata.
Wojtek. And
Okay.
Okay.
where do you come from?
Austria.
Austria.
Yeah.
And you?
I'm from Turkey.
From Turkey.
Yeah.
Very nice.
We like Turkey. Okay, guys, we
And Austria too. <laughs>
have one more girl. She was begging to take her.
Okay.
Okay.
She was only for a part of the travel.
Okay.
She was really bombing me with messages <laughs> asking, please, please take me, take me. I said like, okay, two people and this place is small, and they were very interested to talk and to ask, where are you from?
Mm-hmm. Yeah, no worries. Yeah.
What are you doing here? Do you enjoy Turkey? Blah blah blah.
Hello.
We've been to Pamukkale. We were walking in the street. We go to the shop, and then in the shop we were just looking, okay, like you know, like tourists.
Mm-hmm.
And the guy, of course, served us a tea. Okay, the first step to serve us a tea, and then we were talking.
Mm-hmm. Yeah.
And I said, come, yeah, very good tea, in the small cups, yeah,
Perfect tea, actually, yeah.
Mm-hmm.
the traditional way.
Yeah.
And I said, okay, come on, come on, let's go. It's a lunchtime. Go with me to my home.
Yeah.
My mom is cooking, and then we went with him, and it was funny. It was very traditional. It was a bowl in the middle with all the things, all the people sitting around on the ground.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. That's the traditional way.
No chairs, no table, nothing. And then we were eating with
Yeah.
Mm.
hands, and it was really so cool.
So nice.
The mom of this guy was not speaking English, so she was like smiling all the time, smiling.
Mm-hmm. Yeah. <laughs> Yeah.
<laughs> Ah.
Yeah.
Yeah.
Arkadaşlar, şimdi şöyle bir yerde mola verdik. Su alacağım ben ya. 2.99, 12 lira yani. Yolculuk çok güzel gidiyor. Yani otobüsle gitsem 30 euro verecektim. Şimdi 15 euroya gideceğim. Artı çok güzel insanlar tanıyorum. Çok güzel vakit geçiriyoruz.
She was really down. She was really down. She's like, "Oh guys, guys, this is not for me. This is too cold. I'm." Guys, all the best.
Nice to meet you. Thanks for the ride.
Bye, Anna. Have a good trip.
Nice to meet you.
Have a nice stay here.
Have a good time.
Nice anniversary.
Yeah. See you. Have a good time.
Bye bye.
See you. Şimdi hostumla akşam 7.30, 6.30, 7.30 gibi buluşacağım. O zamana kadar bir 3 saatim var. Onlar bir otele geldi. Onlar burada kalacaklarmış. Onların da yıl dönümüymüş. O yüzden gelmişler. İlk defa geliyorlar. Meet you. See you.
Nice to meet you. See you.
Have a nice bye. Geldik. Vilnius'tayız. Bayağı yeşil, bayağı yeşil. Zaten geçtiğimiz yollar ormanlıktı. Çok güzeldi. Yemyeşil yollardan geçtik. Şimdi şu alışveriş merkezine gideceğim. Orada internete bağlanacağım. Birkaç işimi halledeceğim. Sonra bugünü planlayacağım. Hostumla buluşacağım akşama doğru dediğim gibi. Buraya geldiğime çok mutluyum. Benim için yepyeni bir ülke. Burada çok güzel zaman geçireceğiz umarım. Arkadaşlar, Lviv tabelası var. YouTube'a başlamadan önceki seyahatim Lviv'eydi, Ukrayna. Ve çok güzeldi yani. Gerçekten çok güzel geçmişti. Şu an bu olanları görmek çok üzücü ve şu an çok da yakınım yani. Çok yakınım. Evet arkadaşlar, bu arada Litvanya'da Baltıklar turumun resmi olarak ilk durağı oluyor. Turum buradan sonrası pek planlı değil. Aklımda bir şeyler var ama herhangi bir planım yok kesin olarak. Ama çok güzel olacak eminim. Şimdi şöyle bir market buldum alışveriş merkezinin içinde. Bir atıştırmalık şeyler alacağım. Şöyle kakaolu bir şey varmış, ondan alalım. 40 centmiş bu. Bu arada Litvanya'da da euro kullanılıyor. Litvanya, Letonya, Estonya, bunların hepsinde euro kullanılıyor. Evet, şöyle bir şeyler aldım. Şimdi size göstereyim. Şöyle çantamda olsun acil durum diye yine buğday patlağı aldım. Bu 50 cent. Şöyle meyve suyu aldım. 30 cent. Bir de şöyle çikolatalı bir hamur işi aldım. Kek tarzı bir şey, donat tarzı. Bu da 40 cent. Tadına bakalım. Şöyle.
Hiç güzel değil arkadaşlar. Haşhaşlı çöreğe benziyor. Yani üzerindeki çikolataya aldanıp aldım. İçi galiba haşhaşlı çörek. Fena değil, en azından karnımı doyurur. Bu da kötü çıktı ya. Ki bildiğimden şaşmasaydım. Böğürtlenli falan aldım şunu. Portakallı alsaydım keşke. Yemeğimi yiyorum. Daha sonra hostumun evine doğru gidiyorum. Bugün ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Sadece Couchsurfing'den hostu ayarladım. Gerçi size söyledim mi? Söylememiş olabilirim. Vilnius'ta 2 gece Couchsurfing'den bir hostta kalacağım. Beni ağırlayacak Hintli biri. İyi biridir. Umarım güzel bir tecrübe yaşarım. Şimdi şunu yiyeyim, otobüse binip onun evine gideceğim. Şimdi hostumla konuştum. O da eve varmak üzereymiş. Ben otobüse bineceğim. Şöyle otobüs durağındayım. Saule Tekis yönüne gidiyorum. 3 dakika varmış otobüsüme. Baltıkları ben genel olarak çok seviyorum. Hem Avrupa Birliği'ndesiniz. Avrupa'nın içindesiniz ama çok ucuz. Yani çok ucuzdan kastım aşağısı kadar pahalı değil. Ve ilginç yerler. Yani Rusya'ya çok yakın. Eskiden Sovyetler yönetimi altında kalmış. O yüzden ayrı bir ilginçliği var. Yani şu an Litvanya Belarus sınırına 30 kilometre. Kaliningrad yani Rusya'nın Avrupa'daki parçasına da bayağı yakın. O ikisinin arasında kalıyor hatta. O yüzden son zamanlarda bu yaptırımlardan dolayı Litvanya ile Rusya'nın arası bayağı gergin. Rusya isterse Kaliningrad ve Belarus sınırından kapatıp 30 kilometre 50 kilometre bir boşluk var. O kısa boşluğu kapatıp buraya abluka altına alabilir. O yüzden Avrupa Birliği burayı çok dikkatli izliyor.
How much? 1 euro.
Arkadaşlar bileti sürücüden alırsanız şöyle 1 euroymuş. Uygulamadan alırsanız 65 cent. Bileti alıp şu makineden de onaylatıyorsunuz. Şimdi otobüsten indim. Şöyle güzel yemyeşil sokaklarda yürüyorum. Çok güzel gerçekten. Şöyle bir caddeye geldim. Evi de buldum galiba. Tamamdır bu galiba. Biri geliyor. Ses geldi. Onunla giriş yaparız.
Hi,
Hi man.
Shoeface.
Shoeface.
Ahmed, right?
Ahmet, right.
Yeah.
Thanks for hosting, man.
You're done with your videoing?
Yeah, I'm vlogging. Yeah.
Oh, nice.
Thank you. How are you?
Really?
Yeah.
Oh. Did you try to reach me?
Huh?
Did you try to reach me?
No, no, no.
Oh. Are you waiting so long outside?
No, no, no.
Oh.
I was just figuring out how to ring your bell. Did it ring or?
No, it doesn't work. I was just stepped out for smoking cigarette.
Ah, okay. <laughs> Okay.
It's the best time.
Mm-hmm.
Leave it inside.
Feel free.
Thanks for watching, man.
No worries.
Thank you.
Feel free. You can keep your bag. If you need to access any shelf, you can.
I'm from Turkey.
Yeah. Turkey. Oh, okay.
You are from India.
India. Yeah, of course.
Yeah. So how long have you been working here?
Yeah. I've been working 1 year. Like, yeah.
1 year? Is it nice?
It's, yeah, kind of, it's fine. It's like, it's a happy place.
Yeah. I can say.
You can like, I will step out after some time. Where there are some meetups are there, like couchsurfing meetups. You can see a lot of people there.
Okay. Okay, perfect.
Yeah, so you can freshen up whatever you were doing.
Yeah, okay.
Yeah.
Evet arkadaşlar, geldim. Evde bayağı dışarıdan eski görünüyordu ama içerisi bayağı yeni. Balkonu var şöyle. Şöyle bir bahçe açılıyor, çok güzel. Arkadaşlar, şimdi hostum bana şöyle güzel bir peynirli, yumurtalı bir tost yaptı. Bir de şöyle çay yaptı. Çay içeceğiz. İçi çok güzel. Yumurta ve sos var, peynir var. Muhteşem. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Birazdan dışarı çıkıyoruz. Dışarıda Vilnius'ta dolaşacağız. Bir de bir Couchsurfing buluşması varmış. Oraya gideceğiz. Orayı da çok merak ediyorum.
Yeah.
Size de göstereceğim.
Can.
Arkadaşlar, 400 yıllık bir kiliseymiş bu. Şimdi dışarı çıktık, dolaşıyoruz. Şöyle şurada da park var.
So here used to happen DJs and all. It's like last year when I was here, I read about it, about this church.
Yeah.
The next day I'm coming, there was like party happening there. There is a DJ guy and everyone was.
Wow, but they didn't renovate it, right?
It's a renovation process. So it's recently this year it started.
Ah.
It's in a renovation process. Last year it was even worse than this. Now they are trying to renovate.
Lithuanian people like warm?
Mom, they look angry, but they are very sweet. If you say them like with the greetings, labas or like labas vakaras or something, they will be like blushing in front of
Really? Wow. Labas.
you. Yeah. So those are the places I told.
Şöyle hamaklar var arkadaşlar. Şurada da kitaplar varmış. Kitaplık varmış. Oradan kitabınızı alıp okuyabiliyor musunuz? Şu hamaklarda uzanıp. Muhteşem bir yer ya. Şöyle rastgele bir park.
Blueberries picking.
Arkadaşlar, şimdi şu kalenin üstüne çıkacaktık manzarayı izlemek için. Kapalıymış, buraya yarın geleceğiz. Şöyle şurası. Şurada bir akarsu var. Nehre açılıyor ileride. O muhteşem burası ya. Gerçekten her taraf yemyeşil. Şu parkın güzelliğine bakar mısınız? Şurada kano yapıyorlarmış. Hatta arkada ana nehirde de kano yapıyorlarmış. Onu da belki denerim vaktim kalırsa.
You want to go there? I can film you if you want.
You go there by foot from there.
Yeah, you can just walk, remove your shoes, socks, just lift your pants and just walk.
Yeah.
Now the water is less. Last week when I came with the Warsaw people, the water was really high.
Okay.
Like,
So do they have their own rules?
yeah, I'll show you the constitution. There is a constitution there.
Okay. Arkadaşlar, burası Danimarka'da Christiania gibi özerk bir bölgeymiş. Kendi kuralları var yine. Şimdi içeri girip oraya bakacağız. Burada da Christiania'daki gibi sanatçılar toplanmış. Her taraf şöyle gördüğünüz gibi tablolar, resimler.
How many faces you can find in this?
Too many.
Yeah,
<laughs>
there's quite a lot.
Kaç tane yüz bulabilirsiniz burada arkadaşlar? Çok fazla var. So how long they been living here?
Don't know about it, but it's
It's been a long time.
been a long time, very long.
Okay.
This is the place Uzupis. So over here you can find that constitution. Now we are around here, this area.
Okay.
We'll explore it first.
Şöyle insanlar nehir kenarında oturmuşlar. <laughs> Şöyle sandalyeler de var nehrin ortasında, çok güzel ya.
This is the Angel of Uzupis.
Okay.
Yeah. Can you find Turkish language here? It's in everything.
See.
This is the constitution.
Türkçe de varmış. Bakalım bulabilecek miyiz? Yeah. Anayasa. Wow.
You can read it. This is a constitution.
Yeah. Herkes Vilnelė Deresi kıyısında yaşama hakkına sahiptir. Herkes sıcak su kullanma ve kışın ısınma bir çatı altında barınma hakkına sahiptir. Herkes ölme hakkına sahiptir ancak bu bir zorunluluk değildir. Herkes hata yapma hakkına sahiptir. Herkes özgün olma hakkına sahiptir. Herkes kedi sevme ve ona bakma hakkına sahiptir. Herkes taraflarından biri ölene kadar köpek bakma hakkına sahiptir. Herkes susma hakkına sahiptir. Herkes mutsuz olma hakkına sahiptir. Hiç kimse şiddet kullanma hakkına sahip değildir. Herkes anlama hakkına <laughs> sahiptir. Herkes adını hatırlamalıdır. Hiç kimse sahip olmadığı şeyleri paylaşamaz. Herkes ağlama hakkına sahiptir. Mağlup etme, karşılıklarına teslim olma. Uzupis Cumhuriyeti Anayasası arkadaşlar tüm dillerde var. Şuraya bakar mısınız? Ve Türkçe'de de var. Çok ilginç gerçekten. Gerçekten çok ilginç. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Evet arkadaşlar, Uzupis Cumhuriyeti burası. Yine Vilnius şehrinin ortasında kendi anayasası olan bir yer. Sanatçıların toplandığı bir yer. Çok ilginç gerçekten.
Şöyle köprünün altına bir salıncak asmışlar. Çok iyi ya. Şuraya bakar mısınız? Burası az önceki Uzupis Cumhuriyet'in girişi. Çok güzeldi arkadaşlar. Bir tık ıslandım ama. Şöyle yine parklarda içme suyu da var. Güzel buralar arkadaşlar gerçekten. Now we are going to meet up, right?
Yeah, so we'll pass through the Cathedral Square. So that's like the eye-catching place of cities.
Ah, okay.
That's the main startup point.
Şehrin biraz merkezine gidiyoruz. Biraz daha görülecek yerler kısmına. Oradan sonra da Couchsurfing buluşması varmış. Oraya gideceğiz. Çok fazla parkları var ya. Şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten şehrin her tarafında parklar var. The city has quite a lot of attractions.
Yes. Everyone happy, and they have a lot of things around, like they like entertain the citizens here.
Yeah.
So they attract the tourists, and like they keep everything.
Also, they have happy citizens.
The situation, a lot of people are coming here, and the expenses for the groceries got high, the room expenses got high.
Yeah.
Yeah.
Akşam bu yol kapanıyormuş. Şehir merkezi tam olarak burası oluyor. Akşam bu yolu kapatıyorlarmış. Sadece insanlar buraya vakit geçirmeye, eğlenmeye geliyormuş. Ve arkadaşlar az önce ne duydum? İşi olmayanlara işsizlik maaşı 900 euroymuş. Ve kira az önce gösterdiğim ev, onun kaldığı ev 500 euro kira veriyormuş. Böyle bugün cuma akşamı bayağı kalabalık buralar. Ve her yerde bu arada Ukrayna bayrakları asılı. Burası savaşı çok büyük bir şekilde kınıyor zaten komşuları. Şimdi Couchsurfing buluşmasına geldik. Evet, şöyle Couchsurfing buluşmasındayız. Şu arkadaş mesela tüm Türkiye'yi gezmiş. Geçen sene 6 ay Türkiye'de kalmış. Kars'a gitmiş, Hakkari'ye gitmiş, Van'a gitmiş. Şurada da Ermeni bir arkadaş var. Bu arkadaş Amerikalı bu arada. You wanna say something to Turkish?
All right, I'll say what I say always about Turkey.
Yeah.
Turkey is the most hospitable, kindest, most generous people that I've met around the world.
Say one word, okay?
Yeah.
Seni seviyorum.
Wow. Türk Ermeni dostluğu arkadaşlar. Turkish and Armenian friendship. We don't fight. Grup dağılıyor.
Çok iyiydi. Bir sürü insanla tanıştım gerçekten. Öyle biz şimdi eve dönüyoruz. İlk günümüz böyle geçti Vilnius, Litvanya'da. Okay.
Gates of Dawn.
Old Town'da dolaşıyoruz şimdi. Old Town'un girişini göstereceğim. Büyük bir kapı var. Burası buranın girişi diye geçiyor. Daha sonra arka geldiğimiz yöne doğru Old Town devam ediyor. Şöyle girişi dışarıdan da göstereyim. Bayağı büyükmüş bu arada. Eskiden şehrin girişi burasıymış. Şu anda Old Town'un girişi şeklinde.
Place they do this, like they just sit outside. When sun comes out, they goes crazy.
I mean, I guess it depends on the vibe and how you.
Burası gündüz marketmiş, böyle pazar gibi bir yer. Bildiğiniz gündüz market burası. Yarın sabah geliriz, tekrar gösteririm size. Ama gece böyle yüksek sesle müzik açmışlar. Şimdi bir şeyler yemeye geldik.
അടിപൊളി. എന്താണ് നിങ്ങളെ പൈസ അയച്ചാ ഞാൻ.
Şöyle oturduk, ben tavuk döner aldım. Tavuk döner sandviç. Şüphe de falafel aldı. Şimdi onun tadına bakıyoruz.